İmplant yaparken implant tedavilerinde uyguladığınız farklı bir sistem var mı?
Var aslında şöyle, implantların değişik markaları var. Otomobil markaları gibi değişik ürünler var.
Hı hı.
Bunlar içerisinde ama öne çıkan, bilimsel araştırmalara dayanan ürün adedi çok daha kısıtlı. Bir elin parmakları kadar. Bunları kullanmaya özen gösteriyoruz. Zira bunların hem vereceği sonuçlar belli. Çünkü daha önce hakkında yapılmış çalışmalar bize ne oranda başarılı olduğunu da gösteriyor. Uygulama teknikleri ama bütün markaların benzeşiyor. O açıdan bir fark yok ama Ar-Ge'den dolayı üretim kalitesi vesaire gibi şeylerden farklılık var. Bir de son dönemde yeni jenerasyon implantların yüzey özellikleri kemik hücreleriyle daha hızlı bir şekilde kaynaşmalarını sağlayan nitelikte oldular. Örneğin bir implant ürünü var. Bu üretim aşamasında hiç oksijenle temas etmiyor. Aynen vücudun içerisindeki bir şey, bir nesne gibi. Oksijenle temas etmediği için yüzeyinde titanyum oksit tabakası oluşmuyor ve bu bir sıvı içerisinde bize geliyor, paketi içerisinde sıvıda duruyor ve biz o sıvısı içerisindeyken sıvıyla birlikte kemik içerisine, çene kemiği içerisine yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hiç oksijenle temas etmiyor ve bu da bu implantın çok hızlı bir şekilde iyileşmesine olanak tanıyor. Bunu özellikle şeker hastası olan ve iyileşmesi vücudunda geç olan hastalarda öneriyoruz, uyguluyoruz.
Görüntülerimiz de var bu arada ekranda sizinle konuşurken. Bunlar implantlı dişlerimiz mi?
Evet, burada ağzında hiç implant diş olmayan bir vakayı görüyoruz. İmplantlar yapılmış halde görüyorsunuz. Üst çenedeki hiçbir dişi yok ama implantları var artık ve üzerinde sabit bir protez. Bu da protezin bitmiş halini görüyorsunuz.
Hı hı. Bunlar bir çeşit implant, vidalar var desek daha uygun olur sanki, değil mi?
Evet, burada da bir tek dişini kaybetmiş bir hastada komşu dişleri hiç kesip köprü yapmadan burada görüyorsunuz kaplamasını. Zirkonyum üzerine porselen çalışılmış bir çalışma. Bu da ağızdaki görüntüsü. Dolayısıyla hem hayat boyu kullanabileceği bir tekrar organı kazandırıyoruz hem de komşu dişlere dokunmuyoruz. Bu da bir bölümlü dişsizlik vakası. Yani bazı dişleri var, bazıları yok.